Bir dünya içerik.
Bir, bir dünya içerik.
dergiCE.
Dergice'den herkese merhaba. Bitcoin'de yaşanan sert düşüşlerden sonra analistler ikiye ayrıldı. Bazı analistler son düşüşlerin Bitcoin'deki teknik görüntüyü aşırı derecede bozduğunu, önemli ortalamaların kırılmasıyla bunun artık basit bir düzeltme hareketi olarak kabul edilemeyeceğini ve Bitcoin teknik olarak pozitif bir görüntü verene kadar risk alınmaması gerektiğini ifade ediyor. Bu şekilde tekniğe bağlı analistlere göre bu noktada haftalık M A yirmi ve günlük M A elli seviyeleri takip edilebilir. Bu görüşü savunan analistler düşüşlerin nedenleriyle ilgilenmiyor ve duygusal hareket edilmemesi gerektiğini düşünüyor. Sosyal medyada en çok yayılan cümle ise boğa bitmedi, sadece yavaşladı cümlesi oldu. Ancak bu düşüşlerin sıradan bir düzeltme hareketi olduğunu düşünen analistler de var. Deneyimli analist Willy Woo, YouTube'da What Bitcoin Did kanalının konuğu oldu ve Bitcoin'deki son durumu değerlendirdi. Woo, bu düşüşleri ayı piyasasına giriş olarak değerlendirmiyor. Ona göre Bitcoin şu anda boğa piyasasının tam ortasında bulunuyor. Burada bir sürü ucuz para var. Elbette dışarıya kaçan parayı yeniden içeriye almamız gerekiyor. Ve bunların akümüle olması zaman alacak. Ancak Bitcoin ağının sağlığına baktığımızda bu iyi bir şey. Bunu söylemek için çok erken olabilir ancak benim kullandığım fiyat modeline göre yüz bin doların üzerine çıkacağımıza eminim. Bu biraz da sonraki çeyrekte olacaklara dayanıyor şeklinde bir açıklama yapmıştır. Haber verme hakkı kapsamında paylaşılan bu haber herhangi bir yatırım tavsiyesi içermez. Kripto paralar riskli varlıklardır. Bu alanda yaptığınız yatırımların tamamını kaybedebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizin de kripto ile alakalı düşünceleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.